Arkadaşlar merhaba, yepyeni bir Clash Mini videosuna hoş geldiniz. Artık her çarşamba saat on sekiz sıfır sıfırda Clash Mini yeni bölüm paylaşmayı planlıyorum ama e, sonraki bölüm için hedefimiz altı bin beğeni. Bugün Zübeyir tekrardan yanımızda, Clash Mini Pro'su. Ne haber Zübeyir? Hoş geldin.
İyiyim, siz nasılsınız? Hoş bulduk.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Evet, arka planım bayağı bir parlıyordu, onu bir düzelttik arkadaşlar. Evet, artık daha iyi bir şekilde devam edebiliriz. Şimdi e, biz şu anda seksen kupaya çıktık. Biraz video dışında kastık Zübeyir'le beraber. Bana biraz da öğretti, ben de size anlatacağım. E, burada bir oyuncak makinesi varmış. Ona ulaşmak için de doksan kupa olmamız lazımmış. Biz seksen kupayız. Yani bir maç yenmemiz lazım. Birazcık desteği değiştirdik bu arada. E, bu Clash Royale gibi burada desteler varmış. Evet, destemize ne aldık Zübeyir? Ne almıştık? Bir şey çıkartmıştık. Ha, bıçak fırlatan bir tane adam vardı. Onu çıkarmıştık. Yerine mızraklı.
Ha, onu destten çıkarmıştık aynen.
Şimdi arkadaşlar ben bir taktik öğrendim. Goblinler attığınızda, yani arenaya birkaç tane goblin attığınızda e, bir bonus oluyormuş. Vaktim yok, hemen şunları attım. Goblin bonusu da varmış arkadaşlar. Eğer iki tane goblin sahada olursa aynı anda bir bonus oluyor ve e, goblinleriniz rakibi dodge'luyormuş.
Dört tane koyarsan da tüm takım dodge'luyor.
Tüm takım dodge'luyor. Baya garip stratejiler var. Bu arada adam beni mahvetti. Mini Pekka baya güçlü arkadaşlar galiba burada. Dodge'luyor mu? Aa, dodge'ladı bizimki. Bir daha dodge'la. Aa, bir daha dodge'ladı. Mini Pekka'yı öldürmek üzereydi tek başına. Ah be. Neyse, şimdi geride, geriden başladık. Evet, round iki. Kalpler var, canlar var arkadaşlar. Zaten zoom yapar bizim editör oraya. E, o canlar gittikçe aynı zamanda da adamın canı gidiyor. Yani kaybetmeye yakın oluyor. Ben Mini Pekka atmak istiyorum ya da dur. Barbar atınca Barbar Kral'ın yanına bonus oluyormuş. Değil mi Zübeyir? Zübeyir. <laughs> O kadar onaylamıyorsun ki galiba şu an rastgele.
Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor. Barbar Kralı güçlendirelim. Güzel. Tamam, hadi başlayalım. Yenmemiz lazım. Bayağı bir gerideyiz. Şimdi Barbar bonusumuz var. Barbar Kralı'nın yanına attığımız için. Goblin bonusumuz da var. Bravo, bizim mini Pekka'mız iyi. Güzel. Hadi hadi. Yine mi kaybediyoruz? Zübeyir, profesyonel bir yardıma ihtiyacım var. Ne yapalım? Sendeyim artık. Canım kalmadı.
Ne yapalım? Mini Pekka'yı geliştirelim.
Hangisini?
Mavi olan. Hemen.
Tamam.
Madenci.
Nereye? Şöyle Goblin.
Madenci o can şeyine koyarsan abi. Aynen.
Tamam. Sonra va- vaktimiz yok.
Onlar da yeni geldi. Mızraklı.
Tamam.
Mızraklıyı hemen.
Tamam.
Çevir abi. Barbar sağ.
Tamam.
Goblin de. Ha.
O iksirimiz kalmadı. Bayağı bir güçlendirdik. Umarım yenebiliriz.
Ee, aa adam yeni şey çıkarmış.
Atıcı varmış adamda.
Biz de mi açacaktık acaba?
Güzel güzel güzel. Bizimkiler bayağı iyi gidiyor bu sefer.
Aldık ama.
Mızraklı niye bu kadar güçlendirdik? Mızraklı güçlenince ne yapıyor?
Normalde sekiz mi ne vuruyordu? Bir tane güçlendirince yirmi vuruyor.
O.
E, diğeri de, diğeri de şöyle, eğer rakibi öldürünce ekstra öfke falan kazanıyor.
<laughs> İyi bari.
Öyle şeyler.
Ne yapayım şimdi? Mini Pekka'yı ne yapayım?
Okursunuz zaten. Ee, iki.
Mini Pekka ikinci özelliğini yaptım. Tamam.
Aynen.
üç yapayım mı?
Mini Pekka'yı maxlayalım aynen.
Maxladım Mini Pekka'yı. Bütün özelliklerini bastım. üç yıldız yaptık arkadaşlar böyle yapınca.
Ha.
Yeniledim şimdi hemen ama iksirimiz yok. Tamam, umarım yeniriz.
Tamam aldık yine şimdi.
Adam da bayağı bir şeyler güçlendirmiş. Atıcı beni korkutuyor biraz ama. Oo, güzel.
Bir güçlendirme. Bizim Mini Pekka çalışacak gibi. Evet.
Mini Pekka'mız bayağı iyi bu arada. Güzel comeback gelmek üzere. Son bir el. Final turuna geldi. Zübeyir. Hadi sendeyiz. Zaten sen bana comeback attırdın zaten bu saatten sonra.
Tamam. Şimdi ne Biz, e, Goblin'i geliştirelim bir tane.
Hangisini?
Canı azalınca şey, üç, üç o özellik canı azalınca görünmez oluyor.
Cana tamam. Tamam.
E, bir daha yükselt.
Hangisi?
Ön üstteki.
En üstteki, tamam. Sonra vallahi barbarı güçlendirdim.
Sonra maden.
Ah, vaktimiz yoktu, hızlı bastım.
Maden. Fark etmez.
Hadi bakalım. Büyük savaş başlasın.
Şu an sıkıntı mı?
Barbarım benim bayıldı. Kaybetmeyelim, ne olur kaybetmeyelim, ne olur kaybetmeyelim.
Kaybetmeye de. Aynen.
Barbar kral. Ah. Sen deyim, bundan sonra ben senin sözünden çıkmayacağım. Bir pro nasıl oynar sen deyim.
Tamam.
Ben anladım.
Barbar Kralı. Barbar Kralı geliştirelim.
Tamam, sonra ne yapayım?
Ee, sonra çevir abi.
Çevirdim. Çevirme butonu var orada arkadaşlar. Evet.
Barbar'ı koyalım. Barbar.
Yanına, sağına mı soluna mı?
Fark etmez, koy abi.
Koydum. Aa, koymamış.
Aa,
Barbar Kral tek başına kaldı, eyvah. Kaybettik değil mi? Özelliği de oldu bizimkinin. Güzel. Aşağısında bu arada özelliği görüyorsunuz arkadaşlar. Ah, çok kötü oldu bu. Sendeyim. Zaman çok kısıtlı arkadaşlar. Hızlı hızlı yapmanız lazım. Dinliyor musun Zübeyir? Sendeyim tamamen. Hadi bakalım. on bir iksirimiz var.
hemen abi mini Pekka Barbar. Sen biliyorsun zaten, anlat.
Tamam.
Aynen. Çok iyi, mükemmel.
Sonra çevirdim.
E, çevir abi, mini Pekka'yı güçlendir. Goblin de koyabilirsin. Mesela mini Pekka yine barbar.
Güçlendiriyorum.
Üçüncü yetenek. Aynen.
Tamam.
Fark etmiyor.
Hazırız. Geriden geliyoruz. Korumalar güçlü mü? Bayağı iyi ilerliyor. Bravo bravo bravo. Aha.
Güzel.
Güzel. Yendik.
Madenciyi koyalım abi.
Tamam, mızrak goblinle madenci <clears throat> öldürüyoruz.
Aynen.
Madenci bu arada rakip sahaya gidiyor. Arkalıyor onları. Çok iyi o yüzden. Sonra ne yapayım?
Çevir abi. Mini Pekka.
Mini Pekka. Hangisi?
Fark etmiyor.
Fark etmedi, yaptım.
Biri krala, yani biri krala yüzde yüz kritik vuruyor. Diğeri normal şey. Mini.
E, krala vurmak da zordur ya. Aha. Madenci boşta kaldı biraz. Rakibin madencisi. Güzel. İşte bu. <laughs> Zevkli ha, eğleniyorum oynarken. Mini Pekka'yı fullledik.
Sonra goblinler. Aynen. Sonra goblinler bas.
Tamam, şuraya yapsam Barbarla <coughs> Barbara savaşsa.
Olur olur.
Tamam, mızrak koyayım mı? Bonus olur. Goblin bonus. İkisi yan yanayken bonus oluyor ya.
Koy koy.
Hazırız. Hadi bakalım. Bir son canı var adamın. Çok iyi, çok iyi.
Çok iyi oldu. Kralını hemen öldürdük mini Pekka sayesinde.
O arkada madenci. İşte bu, tamam. on kupa daha aldık, hadi bakalım. Evet, şimdi doksan kupaya ulaştık. Şu ödülleri topladık. Ne çıktı böyle? iki bin altın. İyi, fena değil. Geldik. Evet, oyuncak makinesi açıldı.
Şimdi o kılıçların ne işe yaradığını.
Open. Heh, oraya geldik. Tamam, ne yapayım şimdi?
Aynen.
Open one time, open ten times diyor.
Aynen. Bir tane açma var, bir de on tane açma var. Bizde on beş tane var. Onunla açabiliriz.
Tamam. Evet, sandık açılımı yapıyoruz değil mi şu anda biz?
Aynen.
Haydi bakalım. Kötü çıktı yani, tamam.
İyi mi?
Dört yapması, evet. Normal yani. İyi olması için e, destansı ya da efsanevi renginde olması.
Tamam. Tamam. Hızlı hızlı açıyorum.
Oranlara bakarız abi.
Hızlı hızlı açıyorum. Hadi. Oo! Oo, bu ne? Diver.
Oo, kostüm. Çok çok iyi.
İyi bir şey. Ciddi misin? Çok sevindin.
Kostüm geldi.
Bayağı sevindin ha. İyi bir şey çıktı demek ki.
Aynen. Abi. Beklemiyordum çünkü.
Ciddi misin? Sen bayağı çok çıkacak diye bekliyorsun herhalde.
Aynen. Ya kostüm de aşırı aşırı iyi bir şey değil de ne bileyim.
Ha. Yine açtım, hadi bakalım. <clears throat> Hepsi.
Ben olmayan karakterin kostümü nasıl çıktı onu anlamadım.
<laughs> Hiç güzel bir şey çıkmıyor ki yani. Açıyorum açıyorum. Son azıcık iki tane kaldı bundan sonra.
Aynen.
Bu ne ya? Hiç güzel bir şey çıkmaz mı? Aşağıda var bir tane, onlar. Onu açabiliyor muyum? Yok.
Bir dakika. Yok onun şeyi, e, kılıcı.
Tamam. Hadi güzel bir şey çıksın sonra hadi.
Geldi abi.
Aa. Neyse, fena değil. O kostüm çıkardık ki mutlu oldum ben. Zübeyir'in sevinmesinden <laughs> zaten güzel bir çıktığını anladım yani. Tamam, şimdi şuradan e, atıcı açacağız değil mi? Şimdi bunlar ne? Biz yükseltme yapıyoruz herhalde iki bin altında falan. Neyi yükseltiyorum tam olarak?
Aynen.
Mızraklı yükselteceğim şimdi.
Bunlar tamamen kozmetik.
E, bir önemi yoksa, benim, bana bir faydası yoksa ne yapacağım ben bunları?
Ee, şöyle bir faydası var. E, bunları yükselttikçe koleksiyon levelin artıyor. Yukarıda üç mesela bizimki. E, o da e, senin karakter açmanı sağlıyor.
Tamam. E. Aa evet, atıcı açılıyor şimdi değil mi?
Mesela bir tane
Aha, atıcı tipe bak, böyle atıcı mı olur? Atıcı dediğin burnu kocaman olur böyle. Tamam, açtık bunu, güzel. Bir tane maç oynayalım, atıcı oynamak istiyorum ben.
yine görevleri yaptık. Tamam, atıcıyı destemize koyalım.
Atıcı oynayayım mı? Neyin yerine alayım?
Olur.
Madenci çok iyi.
Madenci. Aynen.
Mini Pekka çok iyi.
O zaman şu e, Goblinlerle bonus çok önemli değil abi.
Goblinlerle bonus yapıyorum. Barbarla bonus yapıyorum. E.
Şey, şu bıçaklı goblin yerine alabilirsin.
Ha. Tamam. Tamam.
He, bu da goblin olarak geçiyor. Bowler da goblin olarak geçiyor.
Ne? Atıcı atıcı goblin mi? Saçmalığa bak ya. Neyse. Tamam, şimdi barbar bonusunu elde etmek için arkadaşlar. Barbar kralla barbarı yan yana atarsanız barbar bonusu alıyorsunuz. Tam bonus. Onu aldım. Atıcı mı atayım mı?
Atıcı evet koyabilirsin abi.
Aa, güzel bir kart değil mi bu?
İlerleyen maçlarda şey, aynen, biraz ileriden de koyabilirsin.
Tamam. Atıcı güzel bir yani.
İlerleyen maçlarda aynen bayağı meta hatta şu an.
Hı hı. Meta diyorsun. Vay be.
Aynen.
E, boşluğa sıkıyor atıcı.
Cidden şey. İlk el koymamız biraz hata oldu çünkü ilk elden değiştirme var ya.
Ha.
Öyle diyeyim.
Güzel güzel ama bak bayağı çalıştı atıcı. Geriden geriden. Şimdi mızraklı koyayım mı?
E, biz Mini Pekka'yı koy abi.
Nereye? Şöyle koyayım. Can bonusu olan yere koyayım mı?
Mini Pekka'yı hayır hayır diğer tarafa koy. Jambons atıcıyı vuruyor. Hadi aynen o taraf.
Tamam.
O taraftan direkt krala git.
Barbar kralı. Tamam. Kralı blok ettik. Mini Pekka.
Çevir abi.
Mızraklı koyayım mı?
Fark etmez koy abi. Koy.
Aa, süre geçti. Eyvah. Kaybettik abi.
Yani sıkıntı yok şu an.
Şövalye var adamda.
Ha, adamlar hepsini açmış.
Hadi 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 hadi.
Mini Pekka hepsini açmış abi. O iyi. Ama adam bir yıldız basmış Mini Pekka'ya.
Hadi. Ah.
Sıkıntı yok.
Ah be, Barbar Kralımı mahvettiler.
Yine biz de yükselteceğiz.
Sendeyiz. Zübeyir taşı beni. <laughs> Anlat bana.
Tamam. Şimdi Pekka'yı direkt basıyoruz.
Hangi hangisinin özelliğini?
Evet.
Geldim.
Ha, Barbar. Üçüncü en son.
Tamam, bastım. Barbar Kral. Hangisi şu? Bastım.
Barbar. Aynen.
Çevirdim. Barbar mı dedim?
Yine mini Pekka.
Bir daha mini Pekka. Hangisi?
Aynen. Ee, en üstteki.
Tamam. Başka? Süre geçiyor.
Aynen. Ee, fark etmez. Şu an sende abi.
Tamam, ben atıcıyı sevdim.
Aynen.
Fazladan hasar vursun atıcı. Tamam.
Aynen.
Hadi bakalım. Haydi yaparız. Güzel ha, eğlenmeye başladım yavaş yavaş böyle ilerledikçe. Eğlenceliymiş. Atıcı çok iyi ha. Rakibi sersemletiyor. Canı nereden gitti? Atıcım benim nasıl öldü? Saçma.
Atıcı şöyle abi. E, bir tane mavi blok var gördüysen. Hani oraya koyalım mı kalp falan dedin ya.
Aha. Evet.
Onun özelliği şey uzaktaki e, en uzaktaki miniye hasar veriyor. Bu kadar.
Ha.
O atıcı uf.
Oo, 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 oo. Bu ne böyle ya?
Biz de basalım abi özelliği. He, atıcının üçüncü özelliği öyle. Vurunca arkaya itiyor.
Oo. Ha şu push one değil mi?
Aynen.
Tamam, şimdi ne yapayım?
Aynen.
Barbar'ı geliştireyim mi?
Şimdi olur. Bir de şey Goblin'i koyalım. Hem Goblin bonusu olsun.
Goblin yok ki bende.
Mini Pekka'ya vur.
Ha, mızraklı mı?
Şey.
Tamam, hazırız. Hadi kaybetmek üzereyiz.
Ha, oraya tamam.
Eyvah, yanlış mı koydum?
Sıkıntı yok. İnşallah girmez.
Kaybetmeyelim, kaybetmeyelim. Ne olur kaybetmeyelim. Ne olur.
Tamam gitti.
Gitti mi?
Yok kazan. Şey gitti. Madenci. Kazandı kazandı. Bizim mini Pekka şey yaptı.
Adamın mini pekkası.
Bir.
Abi bu ne böyle? Adamın atıcısı maşallah. Oha, hepsini dojluyor.
Ha, o-
Ne oluyor?
Ne?
Zübeyir. Oh! O neydi şimdi?
On.
Ee, böyle atıcı mı olur?
Bazen şans faktörü çok var.
Son maça giriyoruz bu arada arkadaşlar. Son maça giriyoruz. Ya orada dojlama diye bir şey varmış arkadaşlar. Çok saçmalık. Hiç hasar yemiyor. Şansa. Zübeyir tamamen rastgele ben oynayabilir miyim? Hiç hocamdan dersem.
Tamam.
Merak ettim ne yapacağım. Dur, çok saçma oynayacağım. Ama oynamak istiyorum.
Tamam.
Şu atıcıyı koyuyorsun, tamam mı? Pat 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 vuruyor bak. Barbar Kralı önce öldürmek istiyorum. Şimdi ben bir saat oynamamışımdır bile Clash Royale ama şu an rastgele oynamaya çalışacağım. Okçu var adamda bak. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Atıcım. Bak rakibin atıcısı tek başına taşıyordu maçı. Benimki de taşısın. Vur.
Taşıdı burada da.
Güzel güzel yendik. Peki benim atıcım neden e, maçın başında ölüyor onu anlamıyorum mesela.
Karşıda adam şey bloğuna koymuş ya kırmızı. O bloğun özelliği yok. Uzaktaki hasar veriyor. Biz de koyalım mesela mızraklı goblin.
Tamam koydum. Hadi bakalım.
Tamam.
Atıcıyı güçlendireceğim böyle. Fullleyeceğim hatta atıcıyı.
Üçüncü özelliği.
İkinci mi? Tamam hadi bakalım.
Fark et.
Atıcı var ya, mahvettireceğim adamları.
Fullleyeceksen.
E sen dedin ki bana meta kartları atıcıyla mızraklı dedin. O zaman güçlüdür bu kartlar. Onları güçlendirmeye çalışıyorum.
Şöyle ama <laughs> şimdi deste de olması lazım. Çünkü adam şu an Barbar Kral mesela meta değil ya.
Ha.
O çok sıkıntı yapıyor.
Evet.
Biz mesela tüm goblinleri seçip bir deste yapıyoruz. Hasar yemiyoruz mesela takımca. Öyle falan.
Aa, çok mantıklı. Bonuslar falan var ya. Evet, ilk, ikinci maçı yendik. Bu da bu arada videodaki son maçımız arkadaşlar. Umarım yeneriz. E şimdi dünya sıralamasına girmek için ne kadar e, ilerlemeliyim?
Şimdi ben iki yıldır oynuyorum öyle değil.
İki yıldır oynuyoruz. İki yıldır var mı Clash Mini?
Ama ne kadar? İlk çıktığı gün indirdim öyle.
Hadi ya.
Evet. Ee, ne kadar? Hiç bilemeyeceğim şimdi. O senin kendi gelişimine bağlı.
Yani atıcıya bak.
Ama üç aya yaparsın gibi bir şeyler.
İyi var. Para yatırınca da yapılır. A- atıcım bayağı iyi.
Aynen.
Değil mi? Bak bir de dodge'luyor bütün vuruşları. Oh evet arkadaşlar. Şimdi bakalım bir şeye ulaşmış mıyız?
Güzel.
yüz kupa olduğumuz için bir ödül var mı merak ettim. Herhalde yok değil mi? Kontrol ediyorum. Evet arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Zübeyir çok teşekkür ederim geldiğin için.
Ne demek? Rica ederim.
Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Haftaya çarşamba günü saat on sekiz sıfır sıfır. Evet, çarşamba günlerimiz Clash Mini günü. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.